3 numaralı Bernoulli sorumuz. Formata uyduralım ilk önce ya da uygun mu diye bakalım. Formatımız neydi bizim? Y türev ya da dy bölü dx artı px çarpı y eşittir qx lineer differential equation'dı. Zaten arkadaşlar ilk önce benim lineer diferansiyel denklemler çözümlerimi izleyiniz. Ondan sonra Bernoulli ile geçiniz. O zaman çok daha iyi anlarsınız. Burada y üssü n var fazlalıktan. Şimdi bu formata benziyor mu bakalım. Aslında benziyor. Tamamen benziyor hatta. Dy bölü dx artı x dediğimiz px zaten y ile çarpılıyor. Sonra x çarpı 1 bölü y diyeyim. Yani daha doğrusu y'yi yukarı atayım. Y üssü eksi 1 olsun. Şu anda format uyuldu. Px'imiz x ama qx'imiz de x. X de x. N'imiz eksi 1. Px'imiz x, qx'imiz x. Hemen integral çarpanımızı bulalım. Mü eşittir E üssü integral 1 eksi n. Şeyden, lineerden farklı olarak. 1 eksi n ne yapar? 1 eksi eksi 1'den 2 yapar. Çarpı px yani x dx. Bunun integrali ne yapar? 2x x kare bölü 2'den e üssü x kare olur. İkiler gider. Mü x'i de bulduk. E üssü x kare. Hepsini kutu içine aldık. Şimdi yine y'nin tepesinde yine bir eksen var. Bir eksen 3 yerde karşımıza çıkıyor. Bir eksen ne yapıyordu? 1 eksi eksi 1'den 2 yapıyor. Zaten burada 2 yapıyorsa burada da 2 yapacak arkadaşlar. Öbür tarafta da 2 yapacak şimdi göreceksiniz. Burası ne? İntegral çarpanı olan e üssü x kare. Bir daha yaz. E üssü x kareyi. 1 eksi n yani 2 bir daha geliyor karşımıza bakın. Burada da geldi. 3 yerde bir eksen yazıyorum zaten. Çarpı q of x yani x. Sonra integralini alıyorum. Soru bitiyor. Bu 2x e üssü x kareye u dersem arkadaşlar 2x dx du olur zaten. X kare eşittir u ise 2x dx du olur. Sonra neye dönüşür? E üssü x aşağıda. İntegral e üssü u du. Onun integrali de zaten e üssü u olacağına göre Sonucumuz bu olacağına göre u değerimizi de yazalım. Sonucumuz nedir? E üssü x kare. Burası da x kare. Burası da x kare. Artı c bölü e üssü x kare olacak. Ne? Y kare. Daha önce sorularda aslında y'yi de bulabilirsiniz. Yani y kare illa y'nin kuvveti değil. Y'yi de her iki tane karekökünü bulursunuz. Bunu da bütün terimleri e üssü x kareye bölecek olursam 1 artı c çarpı e üssü eksi x kare bulunur. Hemen şeyi kontrol edelim. Y eşittir 0. Ha, y eşittir 0 olmaz. Niye? Paydayı 0 yaptığı için y eşittir 0 çözüm değildir arkadaşlar. Paydayı 0 yapmadığı zaman aslında daha sorunun başında y eşittir 0 olup olmadığını hemen kontrol edin. En alta yazın. Unutursunuz çünkü. Pekala arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Bu arada ilk sorunun başında ben y sıfırdan büyük olmak zorunda diye bir şey yazmışım. O olmayabilir arkadaşlar. Y negatif de olabilir. Y diyorum. N. N negatif de olabilir arkadaşlar.